Hoş geldiniz. Daha önce biliyorsunuz Mgame'in hisse senedi fiyatındaki trendleri ve yüzde yetmişlik düşüşü şirketin finansal belgeleri üzerinden Korece'den İngilizceye çevirerek yapay zekayı da kullanarak analiz etmiştik. Ayrıca Knight Online'da G B alım satımı için en karlı günlerin hangileri olduğunu çeyrek ve ay bazlı analizlerle gerçekleştirmiştik. Bunu da gördüğünüz gibi yüz doksan iki adet iki bin on üçten iki bin yirmi beşe uzanan Destan G B fiyatı üzerinden gerçekleştirmiştik. Bu videolara gelen bazı yorumlarda takipçiler benden Mgame hisse senedi fiyatıyla G B, G B fiyatları arasında bir korelasyon olup olmadığını, nasıl bir ilişki olduğunu incelememi istemişlerdi. Bana bunu fikir vermişlerdi. Sizlerin önerileri benim için her zaman önemlidir. Bu videoda bunu yapacağız ve beyin yakan bazı bulgulara ulaşacağız. Mgame'in verilerini almak için Yahoo Finance'e girdim ama bir baktım ki arkadaşlar veriler kopyalanamıyor. Veri seti bana adeta nanik çekiyor. Ulan dedim sen misin bana nanik çeken? Geçtim Python'a, verdim küsküyü. Python'da YFinance modülüyle burada çalışacağız arkadaşlar ve aslında datayı scrape edeceğiz Yahoo Finance'in data tabanından. Öncelikle tabii import ediyoruz YFinance'i. Kodlamamı burada size kısaca göstereceğim arkadaşlar. Yani bunu şu yüzden yapıyorum. Şimdi mesela bazı yorumlarda şunu gördüm. Öncelikle gelen yorumların yüzde doksan sekiz doksan dokuzu çok pozitif. Sağ olun, var olun. Bana da motivasyon oldu. Ama şunu söyleyeyim. Bazı yorumlarda ya işte on dakikamı buna mı harcayacağım? Buna harcayacak on dakikam, on iki dakikam yok falan gibi yorumlar görüyorum. Yani bunu söyleyen insanların tabii ki isteyen izler, isteyen izlemez. Buna hiçbir, yani buna saygım sonsuz ama yani on dakika harcayacak on dakikam yok diyen insanın ben on dakikalarını nasıl harcadığını çok merak ediyorum. Ben insanlar biraz da bir şeyler görsünler. Hani gündelik hayatında veri analizi, analitik düşünme ve benzeri gibi becerileri kullanmasına ihtiyaç olmayan, herkes sonuçta bu background'a sahip olmak, bunları kullanmak zorunda değil. Yani ben sıradan insana da bir takım şeyleri gösterebilmek istiyorum. Yani kanalımın aslında misyonu, temel misyonu bu bir yerde. Artık hani yapay zeka devriminden, dördüncü sanayi devriminden vesaire bahsettiğimiz şu zamanlarda insanlara bir takım verileri, yetileri, becerileri ben de göstermek istiyorum kendi e, imkanım ölçüsünde. Yani o yüzden size kodlamamı gösteriyorum. Yoksa bütün her şeyi yapıp alın sonuç budur, veri budur, data budur, hadi eyvallah da diyebilirim yani. Ben insanlara bir şeyler, bir katma değer katmak istediğim için bunları yapıyorum. Yani isteyen izler, isteyen izlemez, tabii ki saygımız sonsuz ama hani buna harcayacak on dakikam yok, biraz bana açıkçası yani biraz ukalaca geliyor o tür söylemler diye düşünüyorum. Bence bundan daha kötü, daha faydasız on dakikalar herkes harcamıştır. Şahsi kanaatim. Neyse bu serzenişi uzatmayalım daha fazla. Kodlamamıza geri dönelim arkadaşlar. Buradan YFinance'i import ettikten sonra öncelikle ticker'ımızı tanımlayacağız. Ticker kodumuzu Mgame'in Kore borsasındaki ticker'ının, yani her aslında buna ben önüme bir post-it kağıdına yazmıştım TradingView'dan alıp. Mgame'in ticker kodu budur Kore borsasında. Öncelikle bunu alacağız arkadaşlar. Ardından da çok uzun bir kod değil bu arada, yani burada en fazla otuz saniyenizi alacağım. Ardından da Yahoo Finance şu şekilde çalışıyor. Yani şöyle download kodunu yazacağım seriden.
Ticker'ı zaten Yahoo olarak tanımlamıştık. Tıpkı bu VLOOKUP gibi ama tabii başka bir yazılım dili Python arkadaşlar. Ve Python'da sky is the limit, yani yapabileceğiniz şeylerin hakikaten önü sonu yok. Belki ilerleyen videolarda Python odaklı bir takım şeyler de yapabiliriz. Burada arkadaşlar start date'imi iki bin on üç yılının başı olarak alacağım. Bunu böyle dash'li bir konvansiyonla tanımlamanız gerekiyor. Ardından ikincisine geçeceğim. Burada da end date iki bin yirmi beş sıfır bir sıfır bir ya da şöyle yapalım. iki bin yirmi beşin bugünün tarihi on Nisan günü çekiyorum bu videoyu. Bu şekilde yapalım. Bu kodumuzu girdikten sonra arkadaşlar bir de bana datayı bir print etsin istiyorum. Gördüğünüz gibi Python bütün veriyi tek klikte çekti arkadaşlar bize. iki bin on üçten yani üç bin dört adet veriyi bir anda çekti bana. Ardından da diyeceğim ki bunu bana komple Excel olarak save et. Benim Python'ın bende çalıştığı directory'e bunu Excel olarak save etmesini istiyorum. Data to Excel fonksiyonunu kullanacağız burada da arkadaşlar. Ve hangi dosya adıyla kaydetmesini istiyorum. Mgame alttan tire hisse diyelim. Hisse fiyat. Ve tabii Excel olarak kaydetmesini istiyorum. İndeksine true diyeceğim ki tarihleri tutsun. Evet arkadaşlar, bu fonksiyonumu run ediyorum ve şu anda bu ad altında benim desktop'ıma save edildi. Ben burada öncelikle çok seri dolar T L paritemi çekeceğim arkadaşlar. Şöyle çekiyorum. Ardından bunu bölerek, şu benim klavye biliyorsunuz geçişkenlik yapıyor. Arada bölerek dolara çevirmiş olduk. Bu Destan G B fiyatının doları arkadaşlar. Dolar bazlı trendi. Gördüğünüz gibi şöyle bir trend seyretmiş on iki yıl içerisinde. Çok kaba bir görseldi bu. Daha rafine bir hale getireceğiz onu. Ardından Mgame'in hisse senedi fiyatını alacağız arkadaşlar. Bunu Python'dan scrapelemiştik zaten. Şöyle yapacağız. Burada ben kapanışı alıyorum. Yani çok fark edeceğini sanmıyorum hangi günü aldığımızı. Burada error aldık. Bu çok normal. Çünkü bu muhtemelen bir seans günü değil Kore'de. Dolayısıyla bana error verdi. Onun yerine sıfır yerine range lookup'ı bir yaptığımda bana Excel en yakın işlem gününün tarihini, o tarihin verisini verecek. Yani on iki Ocak iki bin on üç muhtemelen bir hafta sonu ya da tatil günü Kore'de. Dolayısıyla o güne ait hisse senedi verisi yok. Ama ben bunu yakın, sıfır yerine bir yaptığımda Excel bana bu tarihe en yakın olan günün hisse senedi fiyatını veriyor. Dolayısıyla işimizi fazlasıyla görmüş olacak o varsayımımız. Ardından arkadaşlar şimdi ben ne yapacağım? Kore Won'u paritesini de seriden alacağım. Şöyle yapalım. Bu tarihte Kore Won'u dolar paritesi ne kadarmış onu da buradan çekiyorum.
Gördüğünüz gibi Kore wonu daha devalüe bir para birimi olduğu için bir dolar bin küsür Kore wonuna denk. Evet, gördüğünüz gibi analizimizi şimdi tamamlamış olduk. Bu Mgame'in hisse senedi grafiğidir. Şimdi elimizde bütün veriler var. Ben şu sütunları birazcık daraltacağım. Çok geniş sevmiyorum. Ya da fazla mı dar oldu? Ya da şöyle yapalım daha tatlı olması açısından. Tamam, şimdi şöyle yaptık arkadaşlar. Biraz da alandan kazanmış olalım çünkü buraya grafik koyacağım. Şimdi yapmak istediğimiz ne bizim? Tarihi alacağız. Destan G B fiyatı dolar bazlı alacağız. Ardından da Mgame'in hisse senedini yine dolar bazlı alacağız arkadaşlar ve hisse senedi grafiğimizi şu şekilde çıkartacağız. Şimdi burada gördüğünüz gibi on iki yıllık bir Mgame hisse senedi ve Destan G B fiyatının dolarize trendi söz konusu. Şimdi ben burada fazla vaktinizi almamak için ben bu veriyi analiz ettim. üç kısımda bunu değerlendirebiliriz. Bir, verinin iyice decoupling yaptığı, ayrıştığı şu son iki bin yirmi iki yirmi üç sonrası dönem. Buna geleceğiz. Ardından aslında çok korele hareket ettiği şu dönem, yani hemen Covid sonrası dönem ki burada korelasyon aslında yüksek. Gördüğünüz gibi artış ve düşüşler genel olarak, ki bunu korelasyon katsayılarında hesapladım. Çok detaya girmeyeceğim burada. Genel olarak bir orta şeker bir pozitif korelasyon olduğunu söyleyebiliriz. Bu dönem iki bin on üç on dörtlerde çok yüksek korelasyon var gördüğünüz gibi. Çok ortak hareket etmiş. Sadece Orion'la Midgard'ın üst üste geldiği o dönem bir ciddi dip yapmış. Sonradan toparlamış Destan G B fiyatı. O dönem hariç aslında veri setimizin bol olduğu şu ilk dönemde genel olarak Orion Midgard dönemi hariç ciddi pozitif korelasyon olduğu dönemler var. Sadece burada çok düşen Destan G B'si bir anda normalize olurken yükselmiş olan Mgame hisse senedi fiyatı da düşmüş. Şu dilim hariç aslında genel olarak yüksek korelasyon olduğu söylenebilir. Şimdi burada esas dikkatinizi çekmek istediğim şu son kısım arkadaşlar. Yani aslında iki bin yirmi üçten başlayarak sürekli Destan'ın dolar bazlı G B fiyatının artarken Mgame hisse senedinin düşmesi. Bu çok anormal geldi bana ve veri de yani dönemsel bazı farklar hariç bu çok az var. Yani sürekli şekilde tersi yönlü hareketin olduğu çok az dönem var. Örneğin burada Orion Midgard'dan dolayı Destan düşerken Mgame sabit kalmıştı. Çok da zıttı yöne hareket etmemişti. Kısmen şurada Steamco'dan kaynaklı belki bir etki gözlemlenmiş olabilir ama bilhassa son üç yıldır sürekli dolar bazlı G B fiyatı yükselirken Mgame'in hisse senedi fiyatının dolar bazlı düştüğünü görüyoruz. Bunu ben çok yani enteresan buldum. Sizin de görüşlerinizi almak istiyorum bu konuyla ilgili ve kendi hipotezlerimi ortaya koyacağım. Tabii pek çok şey var bu arada. Birincisi, hani ekonominin temel kurallarından gidecek olursak bir şeyin fiyatı niye artar? Talep arttığı için artar, değil mi?
Yani Destan G B'sine talep arttığı için veya G B'lere talep arttığı için dolar bazlı fiyat artıyor olabilir. Bir açıklama bu. Şimdi bu açıklamayı ben çok doğru bulmuyorum. Çünkü niye? Bir şirketin karlılığı o şirketin gelecekteki kar marjının, daha doğrusu elde edeceği karların bugünümüze yakınsaması üzerine belli olur. Yani şirketin gelecekteki karlılığı üzerinden bugünkü hisse senedi fiyatı belirlenir. Bu aşağı yukarı bütün hisse senetleri için böyledir. Eğer ki gerçekten Destan G B hisse G B fiyatına, G B'ye bu kadar talep var ise kullanıcı tarafında, o halde Mgame'in gelirlerinin yaklaşık yarısı Knight Online'dan olan Mgame'in ve Knight gelirlerinin de yüzde yetmişi U S C O'dan ve onun da tamamına yakını Türkiye'den olan Mgame'in hisse senedi fiyatının yüzde yetmiş çakılmamış olması icap ederdi. Bunu finansal belgeleri üzerinden incelemiştik bir diğer videomuzda hatırlarsanız, Korece belgeleri üzerinden. Şimdi dolayısıyla ben bunun talep kaynaklı bir G B artışı olduğuna açıkçası çok inanmıyorum. İkinci bir hipotez ne olabilir? Ee, bunun arz, arz sıkışmasından dolayı, yani G B üretiminin azalmasından dolayı olduğu. Şimdi G B'yi kim üretiyor? Ağırlıklı olarak farmerlar çıkarıyor, değil mi? Ve herkes şunu söylüyor. Ben o dönemlerde oyunu oynamadığım için herkes diyor ki drop oranları çok düştü. Ve Mgame oyundan sürekli G B silmeye çalışıyor biliyorsunuz. Asset S C ile onunla bununla. Bundan dolayı arz sıkışmasından dolayı G B üretiminin oyuna giren G B miktarının azalmasından dolayı bir G B fiyat artışı olmuş olabilir. Bu bana daha mantıklı geliyor. Ancak bu durum, hatırlarsanız bir diğer videomuzda son on iki yılda Knight Online'ın G B enflasyonunun altmış bir kat arttığını, on iki yılda G B fiyatının altmış bir misli yükseldiğini, Türkiye'nin enflasyonunun ise otuz bir misli, otuz iki misli yükseldiğini analiz etmiştik. Yani oyun Türkiye enflasyonundan yaklaşık iki katı hızlı artan bir G B enflasyonunu gözlemlemiştik. Yani bu artış Türk insanının alım gücünü zorlayan bir artış. Daha önce nasıl cash fiyatlarını Mgame'in düşük tuttuğunu analiz etmiştik ama G B fiyatlarında Mgame'in izlediği politika her ne olursa olsun şirketin lehine sonuçlar üretmiyor arkadaşlar. Çünkü G B değerlendikçe, Türk insanının alım gücünü aşmaya başladıkça gördüğünüz gibi şirket hisseleri de yani neredeyse siyahla beyaz gibi hareket etmiş durumda ve çok ciddi bir negatif korelasyon gözlemliyoruz. Ee, bu bir diğer seçenek, yani arz daralmasından dolayı ve insanların G B alamamasından dolayı arz daraldığı için G B artıyor, G B arttığı için insanlar oynayamıyor, insanlar oynayamadığı için de Mgame hisse senedi fiyatı e, genel tüketim azaldığı için düşüyor gibi bir e, hipotez de ortaya konabilir. Bir diğeri de tabii bunu yorumlara çok yazanlar olmuş. İşte dolar fiyatının baskılandığına yönelik söylemler. Tabii yani ben burada olabildiğince hani e, nasıl diyeyim, olaylara nesnel bakmaya çalışacağım. Hani dolar baskılanıyor. Dolar baskılandığı için de, yani dolar düşük tutulduğu için de tüketim malzemelerinin dolar bazlı fiyatı yüksek görünüyor. Halbuki dolar gerçek değerinde olsa bu artış trendi olmaz. Daha stabil bir trend olurdu tırnak içinde önermesi söylemi. Yani bunu tabii Merkez Bankası'nın dolar pozisyonlarına bakarak genelde bu tür yorumlar yapılıyor. Ya o tabii makroekonomik bir mesele. Bu videonun kapsamı içerisinde çok tutmak istemiyorum. Çünkü oraya girersek çıkamayız ama bu tür söylemler de var. Ve kanalıma da çok sayıda yorum yaptınız bu şekilde. Bunu, yani bunu da değinmek istedim kısaca. Ama benim düşündüğüm üç temel hipotez bu şekilde. Siz ne düşünüyorsunuz? Sizce neden Mgame hisse senedi fiyatları, Mgame'in yani oyunun para birimi sürekli yükselirken nasıl oluyor da gelirinin önemli kısmı bu oyundan olan şirket sürekli değer kaybediyor, sürekli karı azalıyor. Siz bunu neye bağlıyorsunuz? Sizin görüşleriniz nedir? Videonun altına yazabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz abone falan olmayın. Abone değilseniz abone falan olmayın. Videolara da seriden dislike ateşleyin. Hadi eyvallah.